TOBB ETÜ Mezun İnisiyatifi'nin hazırlayıp sunduğu İnisiyatifTalks'a hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Ercan Onur Sever. Tezahüratımız bol. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, iki bin on iki girişlisin.
Evet.
Ee, ilk önce makine mühendisliğiyle başlıyorsun. Ondan sonra elektrik, elektronik mühendisliğine geçiyorsun. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
TOBB ETÜ senin için ne ifade ediyor?
TOBB ETÜ benim için ne ifade ediyor? Eee, TOBB ETÜ aslında iş hayatına atılmadan önce bir ara durak olarak bize hayatın kapılarını açan bir yerdi. Yani genel olarak öyle ifade edebiliriz. Yani benim için aslında anlamı büyük. Eee, eşimle tanıştığım yer, spora devam edebildiğim yer, aynı zamanda akademik olarak kendimi gösterebildiğim, kanıtladığım bir yer. Yani birçok şekilde tanımlayabiliriz.
Sonrasında elektrik, elektronik mühendisliği sonrasında da Hacettepe'de yazılım mühendisliği yüksek lisansı yapmışsın. Mükemmel bir üçlü olmuş bence.
Üç.
Senin için C V'ye bakınca öyle diyebiliriz.
<laughs>
Ee, Birçok mühendislik dalında çalışmışsın aslında. E, Patent mühendisi olarak, tasarım mühendisi olarak, dijital dönüşüm mühendisi olarak e, çalışmışsın.
Evet. Doğru.
Savunma sanayinde çalışıyorsun şu anda. E, Biraz bize e, açman gerekirse e, patent mühendisi ne iş yapar?
E, patent mühendisi aslında e, yani bir mühendis bakış açısıyla kurum içerisinde e, çalışan e, kişilerin e, geliştirebileceği buluşları e, inceleyip e, onların e, buluş olup olmayacağına karar verip e, on, o, o konularda e, araştırmalar yapıp patentlenip patentlenemeyeceği konusunda e, yardımcı olur, geri dönüşler sağlar. Aslında birkaç farklı şeyi de var. E, yani bir çalışma alanında detaylı olarak o anki patent ve güncel teknolojilerin durumunu araştırıp şirketin gelişim alanlarına yardımcı ve destek olabilir. Bu gibi şeyler yani genel olarak.
Tasarım mühendisi ne yapar?
Ta, ürünün, ürünün geliş, gelişmesinde, evet, geliştirilmesinde e, özellikle mekanik tasarım burada bahsettiğimiz e, üretilmesine yönelik e, nasıl daha üretilebilir bir e, tasarım ortaya çıkabileceğine yönelik e, ilk çalışmaları yapar e, ve e, ana tasarımı ortaya koyar ve üretim safhasına aktarılmasını sağlar.
Başlangıcından sonuna kadar. Gelişen teknolojiyle beraber herhalde hayatımıza daha çok giren bir dijital dönüşüm mühendisleri var.
Evet.
Sen de onlardan bir tanesisin. Ee, bir başlangıçta ufak bir açıklamanı isteyeceğim.
Hı hı.
Sonra bunun nereye kadar gidebileceğini tahmin edebilecek miyiz? İlk önce hani onu sormuş olayım çünkü yapay zeka da giriyor işin içerisine aslında.
Hı hı.
Ee, biraz otomatikleşiyor, giderek insan sayısı, işçi sayısı düşmeye başlıyor aslında.
Hı hı.
E, dijital dönüşüm mühendisinin e, tüm mühendisliklerin içinde yeri nedir tam olarak?
Aslında biraz daha geriye gitmek lazım bu konuda. Eee, dijital dönüşüm deyince e, Endüstri dört sıfır kavramları e, devreye giriyor. Bunu anlamak için de işte Endüstri dört sıfır nedir? Neden dört? İşte dörde gelene kadar bir, iki, üçte ne oldu? E, dörde geçişte e, Ne gibi yenilikler olacak? E, biraz aslında işte dijital dönüşüm mühendisinin e, bunları anlayıp e, ondan sonra da günümüz dünyasına, dünyası hakkında somut olarak e, ortaya bir şeyler koyması, e, o dönüşümü e, işte e, dördüncü sanayi devrimi adı verilen e, dönüşümde e, somut olarak e, fabrikaları e, geliştirmesi, e, çıktılar üretmesi bekleniyor. E, bir burada bahsettiğimiz dördüncü sanayi devrimi e, aslında sonun, sonucunda e, karanlık fabrikalara kadar e, gidecek olan e, iş gücünün e, işte makinelere devredil, devredileceği en uç e, bütün aslında insanlığın belki de daha böyle bir refah e, altında yaşayabileceği bir e, ütopyaya doğru giden bir ilk adım e, diyebiliriz. Bu konudaki e, aslında işte araştırma safhasından az önce söylediğim gibi direkt e, doğrudan e, fabrikada e, somut bir çıktıya kadar e, bütün o şeyi gözlemlemesi gerekiyor. E, gözlemlemek ve işte somut çıktıları ortaya koymak gerekiyor aslında.
E, son olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bunları bu konuya son olarak.
Evet.
E, şüphesiz ki bizi mezun olduktan sonra iş hayatına hazırlayan şeylerden bir tanesi ortak eğitim. Makine mühendisi olarak, elektrik, elektrik elektronik mühendisi olarak ve yazılım mühendisi olarak ortak eğitim seni nasıl hazırladı ve çıktıktan sonra e, bu mühendislikleri seçmene nasıl yardımcı oldu?
Hı hı. Yani aslında e, ortak eğitim e, bizim açımızdan tamamen akademik tarafta başladığımız yolculuğu e, pratikte nerelere, nerelere gidebileceği, ne gibi alanlarda çalışabileceğimiz, gerçek hayatta e, o işin nasıl yapılabildiğine dair çok önemli fikirler sunuyor bize. Yani e, okul ortamından çıkıp birebir e, işte bir fabrikaya girebiliyoruz, bir ofis ortamına girebiliyoruz. E, özellikle teknik, yani bizim e, mühendislik tarafı e, tamamıyla olmasa da e, teknik altyapının kuvvetli olması gereken bir taraf. Ve o o tarafı kuvvetlendirmek için de e, biraz şeyden çıkmak gerekiyor. E, masa başında defter kitap karıştırmayı bırakıp e, sahada e, o aletleri eline almayı, çalışan makineleri yerinde görmeyi gerektiriyor çoğu zaman. E, bu yani bütün mühendislikler için geçerli olmayabilir ama özellikle makine mühendisi için e, çok kritik. E, ortak eğitim de bu burada yani bulunmaz bir fırsat. E, okul bitene kadar bir yıla yakın e, İşte üç, üçer aylık, üç farklı dönem şeklinde bize o fırsatları sunuyor. Hem farklı sektörlerde, farklı şirketlerde. E, bunlar da neden önemli aslında? Hani ortak eğitim biraz detaylandırırsak, yani ortak eğitim başlığı altında. Yani işte benim de aslında burada o muhteşem üçlü diye tanımladığımız üçgende e, biraz böyle bir e, arayış içerisinde mühendisliğin farklı yönlerini keşfetme e, şeyim vardı. E, arayışım diyelim. Çünkü mühendislik bir derya deniz. O derya denizde nerede e, en iyi kendini bulup e, çalışabileceğini keşfetmek kolay değil. Kolay olmamakla bir, birlikte e, aslında çok fazla tekrar eden işe de dayalı e, durumlar söz konusu. E, bu açıdan işte bir iş yerini yakından görüp e, ileride bir mühendisin neler yapacağını daha yerinde e, deneyimleme fırsatı. Yani öncesinde hayaller kurup e, o işe girdikten sonra hayal kırıklığı yaşa- yaşayıp işte e, daha tek düze e, işlerle karşılaştığında neler yapabileceğine dair e, bir kapı aralıyor yani genel olarak.
Peki bunların, bunların arasında sana en çok keyif veren hangisi? Yani işin patent kısmı mı, tasarım kısmı mı, e, dijital dönüşüm kısmı mı? Hangisinde daha keyifle çalışıyorsun?
Dijital dönüşüm kısmı diyebilirim. Genel olarak işte o bahsettiğim gibi biraz aslında resmin aynen resmi geniş e, açıdan e, bakmaya fırsat verdiği ve şey yapabildiği için, yani orada yeni alanlar açıp farklı konular üzerine kafa yorma imkanı tanıdığı için.
Daha biraz daha uçsuz görünüyor aslında, değil mi? Bizim gibi yoğun bir okulda e, toplulukların olması, aktif toplulukların olması bize ekstra motivasyon kaynakları sağlıyor.
Evet.
Sen de TOBB ETÜ Basketbol Topluluğu'nun en hareketli zamanlarından geliyorsun, bir kaptan olarak geliyorsun.
Evet. Evet.
E, biraz e, topluluktan bahsedelim. Şu anda hala aktifler.
Hı hı.
Belki sizinki, sizin döneminizdeki kadar değil ama hani bu topluluk, basketbol topluluğu şu anki, e, çünkü e, basketbol antrenörlük belgen de var.
Evet.
E, mühendislik hayatına TOBB ETÜ'deki e, to- basketbol topluluğu sana ne kattı?
Yani önce topluluklardan, to- yani daha basketbol şeyinden alırsak, okulla ilk tanışma anlarında yani bir topluluğa dahil olmak, bir e, bir arkadaş grubunun içinde yer almak e, kesinlikle be, özellikle benim e, okula bağlılığımı, bulunduğum ortama daha iyi adapte olma şansımı arttıran şey bir, bir konuydu. E, sizin de bahsettiğiniz gibi bu beş yıl sonunda e, son sene işte kaptanlığa kadar giden e, güzel bir serüven oldu zaten benim için. Yani gerçekten bizim okulun e, sunduğu hani birçok fırsat, e, o artısıyla eksisiyle e, birçok e, durum söz konusu. Ama e, yani özellikle hani topluluklar konusunda e, Sunduğu en büyük fırsatlardan biri bizim kendi inisiyatif alabileceğimiz alanların olması. Biraz hani e, gelenekleri oturmuş okullarda hani bu tarz topluluklar belki çoktan kurulmuş, çoktan e, işte belli başlı e, işler yapılmış olabilir ama e, bizim okulun e, o yeni, genç ve dinamik e, yapısı sayesinde biraz daha e, hani biz o işlere atıldık, işte bizim arkadaşlarımız o toplulukları kurdular, e, geliştirdiler. Bu işte belki hani son durumlarını çok iyi takip edemedim ama yani bu süreci yaşamak, hani oturmuş bir topluluğa katılmaktansa o kuruluş dönemlerini yaşamak da ayrı bir tecrübeydi. Bizim basket takımında da e, işte bizden birkaç dönem önce e, çok büyük emeklerle işte formaların yapılması, e, turnuvalara gidişlerin ayarlanması, hep arkadaşlarımızın ciddi emekleri vardı yani. Devamında içimizden bir de koç da çıkardık. E, şu an kendisi e, Kadınlar Birinci Ligi'nde kalmadı. Yani Süper Lig diye geçiyor sanırım. Orada da kalmadı. E, milli takıma kadar e, yürüdü. Yani e, böyle de şey bir topluluktuk yani. E, işte birbirini destekleyen, e, ilerleme, iler, önünü açan, işte ne diyeyim, hani arkadaş ortamında e, güzel vakitler geçirdiğimiz, deplasmanlara gittiğimiz, e, okulun sağladığı işte bu özellikle deplasman ortamlarında e, hep bizi daha çok motive eden, e, okula bağlayan noktalardı. E, anlattığım birçok şey de aslında doğrudan e, şeyi, e, iş hayatında hani bu tarz durumlarla karşılaşıldığında neler yapılabileceği ile ilgili çok güzel e, bir hayat, yani birer hayat deneyimiydi hepsi benim için. E, özellikle çocukluğumdan itibaren basketbol oynamak zaten e, benim için e, epey yol gösterici oldu o konuda, sporla içli dışlı olmak. E, yani bütün bu işte e, akademik olarak çalışmaları yaparken e, bir yandan da orayı hiçbir zaman aksatmamaya ayrıyeten e, gayret sarf ettim ki o gayretim e, bazen akademik şeyi engellese de işte e, çift anadalı e, bir şekilde bitirdik. <laughs>
Son olarak yeni nesil bir iş yapıyorsun aslında.
Evet.
Ee, bu işleri tercih etmek isteyen, bu mühendisliğe yönelmek isteyen, üniversite tercihi yapmak isteyen gençlere ne tavsiye edersin?
Ee, yani aslında dediğiniz gibi biraz gelişmekte olan konularda çalışmanın verdiği, biraz da kendimi hani yedi sekiz sene aslında kısa bir süre. Hani bir öğrenci açısından bakıldığında devasa bir şey gibi görünüyor. Ben de şimdi öğrencilik yıllarımı düşününce, ama yine de biraz mütevazi e, olmak gerekirse daha benim de önümde uzun yıllar var. Yine de hani kısa tecrübemden biraz böyle e, üniversite hayatını aslında yaşamalarını e, tavsiye ederim. E, yani ben çift anadal yapan biri olarak üniversite hayatını kesinlikle boşlamadım. Hani ne, ne demek istiyorum? İşte sporumu gene yaptım. E, gene şu an bir sahnedeyiz. Tiyatro oyununa düzenli gitmekten al, alı bırakmadım kendimi. Fakat işte o ders konularında biraz o dersleri vermektense konuları gerçekten özünü anlayıp özellikle derinleşmek istedikleri konuları yani çok erken seçmek de bir hata. Yine de e, özellikle son sınıfa doğru kendilerine derinleşmek istedikleri, işte şimdi uzmanlaşma özellikle yeni çağın en e, önemli konularından biri. Biraz o uzmanlaşacakları, özellikle derinleşecekleri ama işte bir yandan etrafı da görmelerini engellemeyecek bir şekilde o alanlara odaklanıp çalışma hayatına girebileceklerini düşünüyorum. Yani çalışma hayatı biraz o konularda hayal kırıklığı da yaratabilir durumda. Yani o arayışta olma isteğini kaybetmeden bir farklı bir okulda olsa işte yazılım mühendisliğinde bir yüksek lisans yaparak veya işte bir yurt dışında bir eğitim alarak bir şekilde kendilerine farklı kapılar açma hevesini kaybetmesinler. Bunları söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Bizi yalnız bırakmadığın için, bu bölümde bizimle olduğun için çok teşekkür ediyoruz.
Ben te- ben davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Umarım kariyerinde istediğin noktalarda, istediğin yerde olursun.
Ben de öyle umuyorum. <laughs> Teşekkürler.
İnisiyatif Talks'un bu bölümünün de sonuna geldik. Biz mezunlarımızı ağırlamaya devam edeceğiz. Bu bölümlük son.